Elif. Merhaba. Biraz konuşabilir miyiz?
Birazdan yönetim kurulu toplantımız var.
Kısa sürecek.
Odamda konuşalım istersen. Dün akşamı konuşacağız galiba.
Ben özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamamen saçmaladım. Seni o sandım. Deniz sandım. İçkinin tesiriyle sana ona çok benzediğini söylemiştim. Dün bana ne oldu bilmiyorum ama sen Deniz gibiydin.
Seni anlıyorum.
Anlıyor musun gerçekten?
Yaralısın. Herkesin yaraları var. Bazı yaralar öyle kolay kapanmıyor. Ara sıra tekrar kanayabilir. İşte o zaman insan darmadağın oluyor. Kıskandım o kızı. Herkese nasip olmaz böyle sevilmek. Bak Emre, ben Deniz değilim. Ama sen çok iyi bir insansın. Ve ben de iyi bir dinleyiciyim. Ne zaman dertleşmek istersen her zaman buradayım.
Çok teşekkür ederim. Sen de çok iyi birisin. Elif.
Toplantı başlıyor.
Geliyorum hemen.
Kolay gelsin. Özge Hanım.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, ben e, Elif Hanım'a bakmıştım. Bu buranın patronu Nusret Deran'ın torunu olan Elif Deran.
Kim geldi diyelim?
Cemil. Cemil değil.
Biraz bekletelim sizi Cemil Bey.
Tabii.
Beyefendi, Elif Hanım yönetim kurulu toplantısındalar.
Öyle. Vay be.
Siz bir kartınızı bırakın isterseniz biz aratalım size.
E yok, lüzum yok, lüzum yok. Ben beklerim Elif'ime. Elif Hanım'ı. Ee, yabancı değiliz biz yani, yakınız. O zaman e, ben odasında bekleyeyim. E, hem kendisine böyle sürpriz olur. Beni görünce küçük dilini yutar. Sevinçten.
Yalnız beyefendi, kendisinin onayı olmadan kimseyi alamıyoruz içeri.
Öyle mi? Tabii ya tabii, doğrusu o zaten. Var, kopuğu var. O zaman e, ben şey yapayım ya. Ben sonra gene bir uğrayayım. <laughs> Hayırlı günler Özge Hanım. Ben gene gelirim.
Evet, e, şimdi iki seçeneğimiz var arkadaşlar. Ya Elif Deran'ın yeni kreasyonuna kaynak aktarıp onun dönüşümünü bekleriz. Ya da Ezgi'nin siparişini değerlendirip sıcak parayı kasamıza çekeriz. Evet, oylamaya sunuyorum. Elif Deran'ın kataloğunu destekleyenler, Ezgi Bademli'nin siparişini alalım diyenler. Evet. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Elif.
Geliyorum dedeciğim. Pek eğlenceli geçmedi galiba. Ama üzülme. İnsan hayatta kaybettiğini de bilmeli. Bir sonraki sefer artık. Emre'cim sen de üzülme. Ender'le o kadar çabanız heba oldu ama.
Kısmet. Tebrikler anne.
Pardon.
Ben de tebrik ederim Perihan Hanım. Ama lütfen beni hafife almayın. Benim inandığım bir şey varsa sonuna kadar giderim. Bana savaş açmak hiç akıllı bir fikir değil. Sonuçta ben Elif Deran'ım.